Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ana hesabımızda her zaman olduğu gibi Clash of Clans oynuyoruz. Bugün neler yapacağız? Bugün ligi biraz sizlerle takip edeceğiz. Onun dışında ana köyde saldırı yapacağımızı sanmıyorum. Çünkü bütün inşaatçılarımız dolu. Şurada e, belediye binasını falan hızlandırmaya bastım ama Kale dışında bütün ganimetlerimiz dolu olduğu için ganimet kasma serüvenine bir tane inşaatçımız boşta kalsın, duvar yükseltmeye başlayalım. O şekilde başlarız diye düşünüyorum. Ee, bugün de altın bileti almayalım. Yarın alalım çünkü bugünün de içeriği hazır. Şöyle arkadaşlar, e, ligdeki durumumuz e, benim beklemediğim bir başarı, alışkın olmadığımız bir başarı. Şöyle ilk günden bakıyorum, e, seksen altı yıldız almayı başarmışız. Yani e, en fazla aldığımız yıldızlardan bir tanesi bu arada Usta üç ligindeyiz. Çok başarılı bir yıldız gerçekten. Herkesin eline emeğine sağlık. Çok iyi saldırılar yapmışsınız. Bir tane tek yıldızımız var. Abi seksen altı yıldız almışız. Ona rağmen tek yıldızımız var. Rakibimiz bizden güçsüzdür muhtemelen bu kadar başarılı olduysak. Tam da bakmadım ama, e, yine de başarılı arkadaşlar şu tek yıldız dışında. O da nazar boncuğumuz olsun, sağlık olsun. İlk günden seksen altı yıldız çok başarılı. E, üçüncü sıradaydık. Birinci sırada bitirmişiz. Herkes saldırı hakkını kullanmamıştı ben baktığımda üçüncü sıradayken. Şuradan şu tek yıldıza bir ara bakarız neden tekte kalmış diye arkadaşımız. Herkesin eline emeğine sağlık. İkinci gün, e, birinci gün saldırısını orada canlı yayında izletmiştim arkadaşlar. E, bu videoda tekrar izletmeyeceğim. Zaten benden bayağı düşük bir köydü. Yani belediye binası, gerçi belediye binası on dört max benden düşük sayılmaz yanlış hatırlamıyorsam. E, burada arkadaşlar burada ilk gün rakibim benden tek yıldızda kalmış. Diğer günde iki yıldızda kalıyor. İki günde de üç yıldız atmayı başardım. Şu an, e, yirmi üç saldırıda altmış yıldız almayı başarmışız. Rakibimiz de on beş saldırıda yirmi sekiz yıldız almayı başarmış. Bayağı iyi durumdayız diyebilirim. Şuradan size saldırımı izleteceğim. Ondan sonra, e, saldırılarımızla, e, inşaatçı üstünde saldırılarımızla video devam ederiz. Burada bu arada Korkusuz Oyuncu adında çok güzel bir kanalımız var. E, kısa süreliğine herkese açık yaptım. Belediye binası on dört ve üstü arkadaşlar. Gelmek isterlerse gelebilirler. Bilginiz olsun diyorum. Ve, e, şuradan size saldırımı izletmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada düzen benim için biraz sıkıntı bir düzendi ama, e, güç iksiri falan bastığımız için kahraman iksiri bayağı güçlüydük, hallettik. Belediye binası on üç on dört karışık bir köy zaten. E, biz de on dört max'ız. Buradan kraliçe atarak başlamışım. E, şu dışarı tarafları güçlü olan düzenler zor oluyor. E, alev atıcıya da herhangi bir yer bırakmamış arkadaşımız. Buradan, e, Tomruk atar ve kraliçeyle girişimi yapmaya çalıştım. Burada Barbar Kral bu arada bizim işimize yarıyor. Çünkü kraliçeyi tutuyor ve kraliçenin içeriye girmesini sağlıyor. O yönden bizim için bayağı iyi oluyor diyebilirim. Ondan sonra kraliçe orada temizliğini yaparken buraya Barbar Kral atıyorum.
Ee, buz golemi çıktı. Buz golemi çıkacağını tahmin ediyordum. Diğer rakiplerimizde de çıkmıştı çünkü. Burada Barbar Kral'ın özelliğini basacağım arkadaşlar. Hem daha az hasar alması için hem de alan hasarı vurup ee, golemleri daha hızlı indirmesi için diyelim. Burada Barbar Kral'ımızın güzel özelliğini güzel bir şekilde kullanıyoruz. Burada Kraliçemiz devam ediyor güzel bir şekilde. Herhangi bir sorunu yok. Burada Barbar Kral sağ tarafa gidiyor. Bebek ejderha iskeletleri temizledi oradaki. Burada Barbar Kral'ı geri çağırma büyüsüyle alacağım arkadaşlar. Amacım Barbar Kral'la belediye binası indirmek olacak. Burada tekli cehennem biraz bize sıkıntı çıkartıyor. Geri çağırma büyüsünü biliyorsunuz Kraliçe'de kullandık. Ee, buradan kraliçenin oyalanması biraz bize büyü harcamamıza bedel oluyor. Sonradan aklıma geliyor. Aslında buradan orduyu bıraksaydım şu dondurma büyülerini atmama gerek kalmazdı. Onu size bildireyim. Aslında burada hata yapıyorum. Şuradan orduyu daha erken atmam gerekiyordu. Ve aletten bir tane dondurma büyüsünü de burada boşa atıyorum. Kraliçenin kaçtığını görmüyorum. O şekilde ee, tekli cehennemi almayı başarıyoruz. Dediğim gibi normalde ana orduyu erkenden atıp o tekli cehennemi indirebilirim. üç tane dondurma büyüsü, bir tanesi boşa gitti. Atmama gerek kalmazdı. Ama dediğim gibi zaten köye göre güçlüyüz. O yüzden e, o hatalardan dolayı çok da bir sorun yaşamıyoruz diyebilirim. Ana ordu alt tarafı temizleye temizleye geliyor. Ejderhalar, ejderha binicileri. Burada kraliçemiz e, merkezi tamamen temizlemeye devam ediyor. Tekli cehenneme takıldı. Burada koruyucunun özelliği artı öfkeler gelecek iki tane. Artık zaten elimde çok fazla büyü arttığı için yani büyüleri çok da kullanmadan diyebilirim. E, almayı başarıyoruz köyümüzü. Burada iki büyü arttırdım. Buradaki öfke büyüleri olmasa da alırdık. Aletten burada bir tane öfke dondurma büyüsünü boşa attım falan. Yani üç tane büyü direkt yok. iki tane öfke de olmasa çok rahat alırdık. Kaç e, şu öfkeleri de saysak yedi tane büyüye ihtiyacımız olmadan köyü üçleyebiliyorduk. Güzel bir saldırıydı bence. Bayağı başarılı geçti özellikle Kraliçe ve Barbar Kral kısmı. Orada büyüleri ve ana orduyu salma işini biraz yanlış yaptım ama e, almayı başardık. Bu arada rakibim bana nasıl saldırdı bilmiyorum ama yüzde doksan dokuz iki yıldızda kalmış. İstiyorsanız bunu da bir izleyelim. Bu arada arkadaşlar videoya bir like atmadıysanız ve abone olmadıysanız like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ve yine desteklemiş olursunuz. Bilginiz olsun. Zaten e, on saniyenizi almaz diye düşünüyorum. Ya da bir beş on saniyenizi alır en fazla. Bakalım. Tazı balon mu? Yok. Ejderha ejderha binicisi kullanıyor. Ee, belediye binası on dört max bir rakip. Değil mi? Evet, belediye binası on dört max. Bakalım ne yapacak? Aslında eşit arkadaşlar. Yani belediye binası on dört. Ben de belediye binası on dördüm. Savunma kısmında sadece bir seviye belediye binası on beşim var. Bir de şurada bir tane kaya saçarım var, o kadar. Kendi seviyesinde bir rakibe saldırmış oluyor arkadaşım. Süper okçu yapmış bu arada. Büyülere bakmamıştım. Süper okçu da genelde belediye binasını almadıklarında başarılı olamıyorlar. Ben söyleyeyim.
Benim analizim bir tık öyle. Orada dev bomba çıktı. Ölmeyecek tabi, daha max değil o dev bombalarımız. Toza artı buz golemi çıktı. Bayağı sağlam bir klan kalesi bence. Güzel. Bakalım nereden saldıracak? Soldan. Belediye binasının oradan. Orada melekleri indiriyor, hava savunması güzel. Bir tane meleği almayı başardı. Koruyucu gelecek şimdi. Koruyucuda alev topu falan mı var? Yoksa ne var? Yani bir kere hasar almama olması lazım. Belediye binası çünkü. Yok eder yoksa. Aynen. Alev topu artı hasar almama, doğru tahmin. Çok boşa gitti bu arada alev topu. Bayağı boşa gitti. İyi ikili değil bence arkadaşlar bu arada. Ee, koruyucu o iki özellik birden. Çünkü ikisini de farklı zamanlarda kullanmak gerekebilir. Ben tercih etmem. Burada belediye binası on beş kaya saçarımız. Belki küçük bir fark yaratmıştır. Güzel, X ayımız vuruyor karaya. Aa, bu arada bu eski düzen. Düzeni değiştirdik biz. Onu halletmemiz lazım, doğru. Neyse hallederiz arkadaşlar. Sadece kahramanlarla buradan yüzde doksan dokuz almayı başarmış. Süreden mi yedi diyeceğim de. Süreden yemiş olma ihtimali var mı sizce? Olabilir bir şey değil mi? Şöyle bir hızlandıralım mı? Ah be, diğer güdümlü ejderha gitseymiş. Ha, bu arada Kartal Topu'nun da seviyesi belediye binası on beş. Onu unutmuşum. Evet, arkadaşım süreden yemiş. Vallahi billahi süreden yemiş arkadaşlar. Güzel. Yine de bir yıldız kazandırmayı başarmışız. Elimize sağlık. Buradan gel bakalım, isteğimizi isteyelim diyeceğim. Doluymuş zaten. Em, dur bakayım. Tamamdır. Gelin bakalım inşaat üstünden devam edelim. Saldırılarımıza geçelim artık. Şurada saldırılarımı yapmak istiyorum. Rakip bulsun. Rakip bulması biraz uzun sürebiliyor. Rakip aranıyor diyor. Bulsun, geliyorum hemen arkadaşlar. Ulan bir dakikadır köy arıyor arkadaşlar. Hala bulmadı. Bekliyorum böyle. İnşallah bulacak. İptale de basarsam kupam gidiyor. Adam bize altı yıldız atarsa elli kupam bedavadan gider. O yüzden beklemeye devam. iki saattir böyle kaldı. Bakalım. Şimdi düzelseler çok güzel olacak da beş bin kupa üstünde inşaat üstünde böyle şeyler olabiliyor fazlasıyla. Arkadaşlar on dakika oldu ve on dakikadır bu şekilde. E, bulmuyor, artık iptale basacağım. Belki düzelir.
Bize de saldıran olmadı ama olacak, bilginiz olsun. O adam yani on dakikadan fazla beklediyse bir tekrar başlatayım bakayım bu sefer rakip bulacak mı? Yine bulmazsa da bilmiyorum. Bir tekrar reset aldım. Olmazsa başka bir şey yapacağız. İnşaatçısında rakip bulamıyoruz ya. Kupam kaçtı ona da bakamadım. Aha buldu. İyi güzel. Reset atınca düzeldi arkadaşlar. on dakikadır bekliyorum ya. Vallahi. Şuradan gel. Buraya nasıl saldıracağız? Hmm. Tamam. Bir şey diyeyim mi? bir iki. Eğer lav püskürtücüyü alırsak burada çok güzel işler yaparız gibi geliyor bana. Alabilir miyiz arkadaşlar bilmiyorum. Kaydı açtım değil mi ben? Emin olayım da açmışım. Tamam güzel. Oyun sesi umarım size iyi geliyordur. Şöyle biraz kısacağım. Ne olur olmaz. Ses ses ses. Tamamdır. Ee, vut tut tut. Lav püskürtücü arkadaşlar. Ana hedefimiz. Şurada bir tier üç bassak. Lav püskürtücü alırsak bizim için çok muazzam olacak. Onun için çabalayacağım diyebiliriz. Şimdi tier üçü şu noktada basıyorum. Güzel, lav püskürtücüyü indireceğiz. Çok güzel. Şu an istediğim gibi gidiyor. Ee, helikopteri kaybedeceğiz arkadaşlar. Onu ama görevini yapıp kaybettiğimiz için çok da bir sorun yok açıkçası, öyle söyleyeyim. Başarılı bir şekilde görevini fazlasıyla yaptı o. Uu. Boş olmadı bir tık. Yalnız otuz saniyemiz kaldı. Süre yetmeyecek. Ah be, başarılı olamadık muhtemelen. O ikinci top arabasının ölmesi çok işleri bozdu arkadaşlar süre açısından. Buradan imkanı yok, yetişmez gibi biliyor musunuz? on saniye. Çok bina var. Mega Tesla yaşıyor. Canımız sağ olsun. İlk saldırıyı ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık. Aslında planımız güzeldi. Orada bir e, top arabasını kaybetmemiz bizi çok bozdu. Bakalım rakip ne yapmış? Rakip yüzde yüz kırk bir üç yıldız almayı başarmış. O yüzden ucundan bir kupa kaybettik. Bu arada beş bin yüz kırk bir kupadayım. Ona rağmen on dakika bekletmesi biraz fazla gibi geldi bana. Gel bakalım bir tane daha rakip bul diyelim. Biraz yavaş kaldık ya. Tamam, burası direkt helikopterlik.
Eee, buraya top arabası satıp aldık desek. Helikopteri alt tarafta kullansak. Bakalım bu sefer başarılı olabilecek miyim? Şuradan e, iksir toplayıcıyı al bakalım. Helikopterin nereye gideceği çok önemli şu an. Hmm. Hmm, sıkıntı yaşar mıyız bu noktada? Yaşayabiliriz. Hava fişeği gitmedi ya önce. Güzel güzel, çok güzel. Şu an hasar vuran bir şey olmamız çok iyi helikoptere. bir dakika on yedi saniye süremiz var. Şu mega Tesla'yı indirmemiz gerekecek. O önemli olacak bizim için. Zaten düzenin olayı da o. Çok iyisiniz çocuklar. otuz saniyemiz var. Ee, top arabasını kaybetmek kesinlikle istemiyorum. on sekiz saniye. Hiç Pekka'm ölmedi şu an. Çok iyi. Hepsine belli bir miktarda can gelecek. Bir Pekka'mın özelliği duruyor. Muazzam. Çok iyi. Bunların hepsinin arkadaşlar şimdi yüzde yirmi mi yüzde yirmi beş mi ne bir oranlı canı dolacak. Güzel. Şimdi top arabasıyla oyna diye bana bağırıyor burası. Bangır bangır. Gel bakalım. bir, iki. Bir dakika. Aynı anda çok top arabası yönetmek zor oluyor. Bir numara gel buraya. Bir numara gel buraya. sekiz numara sakattan gidecek. İyi güzel, tuzak veya Tesla çıkmadı. Ben biraz çıkmasını bekliyordum çünkü açıkçası. Şu an çok iyiyiz zaten. Çok rahat bir altı yıldız alacağız bu sefer diye düşünmekteyim.
sekiz numara ve bir numara siz de kalkabilirsiniz. Tier üçte özelliğini bastım. Evet. Zaten ilk saldırıdan çok başarılı çıkmıştık. İkinci düzende gerçekten zayıftı. Bayağı ezici bir altı yıldız diyebiliriz. Yani bir tane daha köy olsa dokuz yıldızı atardık muhtemelen. Diyeyim ben size arkadaşlar. E, elimize sağlık, yıldız bonusunu almayı başarıyoruz burada. Rakibimiz yüzde yüz on ikide kalmış. Yine toplamda totalde arkadaşlar, e, on dokuza yirmi iki kaç ediyor? Burada kırk bir kupa kaybetmişiz. Burada altmış beş kupa almışız. E, buradan bir, e, bilmem kaç, on dört kupa mı bilmiyorum, hesaplamadım, yirmi dört kupa mı? E, bir kupa artımız olmuş diyebilirim. Bakayım video kaç dakika oldu? Video on yedi dakika olmuş. Tamamdır, süresi de tam bitmiş. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Normalde altın bileti bugün alacaktım ama şu lig mik, e, onlar falan filan yapalım dedim. Altın bileti yarın alalım. Altın bileti sürekli erteliyorum. Ama şu an zaten çok bir şey vermiyor. yüzde on vesaire verdiği için çok sıkıntı değil. Ee, yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.